Herkese merhaba gençler. Bugün sizlerle beraber Dream League Soccer iki bin on yedi serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Arda Turan kadro dışı kaldı gençler. Ondan dolayı biz de kadro dışı bırakalım dedik. Bugün pazar çekiyorum bu videoyu ama pazar akşamı yayınlar mıyım bilmiyorum açıkçası. Neyse, Arda Turan kadro dışı kaldı. Onun hakkında bir şeyler konuşmak isterim ama e, sonra millet yanlış anlar. Ondan dolayı bir şey konuşmayacağım. Bu arada attacking oynuyoruz. Bir dakika, ben atak genelde oynamam. Genelde normal, normal oynarım. Bu arada herkesi kendi mevkisinde oynatıyorum. Defansta iki transfer lazım. Sağ bek, bildiğiniz bir sağ bek var mı oyunda? Türkiye'de oynayan ve Türk milli takımında da oynayan. Defans sağ bek Şevcu'yu getirmeyi planlıyorum. Ee, orta yuvarlak bir şekilde Frey e, yedeklerde kaldı. Oyundan sonra da almayı unutmazsam alacağım. Arda Turan da bu bölümlü kadro dışı, gele bölüm tekrardan kadroya alırız. Küresel Mücadele Kupası'ndan Napoli'ye karşı dördüncü turda karşı karşıya geleceğiz. Bakalım ne olacak. Şimdi Özil'le soldan baskı yaptık. Güzel. Bir saniye ya. Ben hızlamak için basılı tuttuğumda yanlışlıkla B tuşuna basılı yaptım galiba. Sıkıntı yok. Şimdi taç atışı kullanacağım. En sevmediğim şey şu taç atışları. Kimden gitti yine? Dön dön. At bakalım. Erdinç. Enteresan bir orta oldu. İstediğim yere gitmedi. Neyse. Şu an Napoli atağı gerçekleşiyor. Kesemedim. Oha, kesemedim. Uzun zamandan sonra ilk defa bir gol yiyoruz. Doğru düz biz gol yemiyorduk galiba. Neyse, Napoli'nin gol şeyini tekrardan izleyelim. Burada kesemedik ve sonuç olarak gol yedik. Şimdi long dört dört üçü sevmiyorum ama çok istendiği için dört dört üçe geçtim. Ben e, tercih, benim tercihim dört dört ikidir. Şimdi soldan yardırıyorum. İçeri doğru orta. Erdinç vurdu kafayı. Ne oldu ya? Direkte mi sekti? Napoli tekrar geliyor. Kestik güzel bir sefer. Az da olsa yine kesemeyeceğimi sandım ve gol yiyeceğimi sandım. dört dört üçü ben açıkçası tutmadı bende sanki. Emrecan. Emrecan kaldırdı topu Erdinç'e doğru. Erdinç offside yok. Erdinç gidiyor. Erdinç. Erdinç. Dağlara taşlar attık. Mesut Özil'le topu aldık. Şimdi sol kan sağ, pardon sağ kanata doğru verdim. Şimdi elimin altında biraz tamam şimdi görüyorum artık. Şimdi sağ kanattan yardırıyorum. Oyuncu hızlı değil ama neyse orta yaptırmadılar. Oyuncu hızlı değil. Çünkü normal basit oyuncu o da. Özil, Özil ya bir dakika ya. Bu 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 taktik tutmadı bize. Bu tarafa dönükken e, atak yönündeyken oluyor galiba ortalar. Çünkü o tarafa yaptığımda yapmadı ortayı. Yaptım ortayı. Vur Töre. Töre vuruyor yine direkt dönen pozisyon. Penaltı oldu. <laughs> İki tane pozisyon ya, böyle bir şey olamaz. İki tane pozisyon. Demin de direkte patladık galiba, tam anlayamadım olayı ama bu sefer yine burada vurduk. Tam vuracağız. Penaltı yaptığı iyi oldu çünkü top e, dışarı gitti galiba.
Şimdi penaltı atışı sağa doğru yavaştan çektim ve güzel gol. Ben dedim alta alta vururuz dedik. Long'la beraberlik geliyor. E, açıkçası ben dört dört üç değiştireceğim. Çünkü benim tercihim gençler dört dört iki. Herkesin bir oynama stili ve taktiği vardır. Çünkü ben kanatlardan giden biri olduğum için dört dört üç tutmadı benim için. Artık dört dört iki ile oynuyoruz. Bakalım dört dört iki ile ne olacak? bir bir oldu Napoli karşısında. Bu arada oyun gittikçe zorlaşıyor diyenler var. En üst elit lige doğru çıktıkça. Biz birinci kümedeyiz. Bir üst as elit küme. Ondan sonra elit kümeye çıkacağız galiba. Ee, bu sene küreselde oynuyoruz. Seneye oynamayacağız küreselde. Sadece elit kupayı oynamayı planlıyorum. Lig, lig dahil. Özil aldı topu. Özil gidiyor. Özil gidiyor. Şimdi topu kaldırdım. Erdinç'e doğru. Erdinç, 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 Erdinç. elli altıncı dakika. Öne geçiyoruz. bir sıfırdan geriye dönüyoruz. Bizim kaleci mi o? Burada orta. Ceza sahasına girdik. Şutu çektik ve topu ağlarda. Bu oyuncuyu nasıl buldum diye soranlar da oluyordu. Ee, bu oyuncuyu transfer ederek Türkiye takımı yok. Türkiye logosunu oluşturarak, Türkiye ismini vererek e, bu şekilde oluşturdum. Biraz enteresan anlattım ama neyse. Özil. Tekrar Özil topu aldı. Şimdi gördüm Long'u ama olmadı. Erdinç gidiyor. Erdinç verdim Long'a doğru. Long. Long. üç bir oluyor. altmış birinci dakika. Long atıyor Muslera işte kalesinde bu şekilde. Burada görmedim ama ters oldu. Pas verdim. Defans alırım, al, alır diye düşündüm ama almadı nedense. Long önünde kalıyor ve topu ağlarla buluşturuyor. altmış birinci dakika.
And the referee gets the game going again.
Öndeyiz. üç bir oldu. dört dört iki taktiği her zaman benim için bak dört dört iki ile alıyorum gidiyorum. Acı faul var orada. Avantaja bıraktı. Long gidiyor.
Well, there was a foul, but the referee is allowing play to continue.
Long gidiyor. Çek topu. Yap ortanı. Erdinç röveşata çekecekti, olmadı. Tekrar topu aldık. Sağ kanatta kime pas verebilirim diye bakıyorum. Sağ kanatta kimse yok mu ya? O kadar kanat futbol oynatıyoruz. Oo, sıyrıldık gidiyoruz. Sıyrıldık gidiyoruz. Sıyrıldık gittik. Aha.
Best effort there.
O da kötü şut nasıl çekersin? Tam kötü oyuncusun da ben sana pas ver diye şey yaptım. Çok berbat vurdu. Çok berbat pas attı. Kaleye gol atarız dedik. Defanstan geldik yani. Sağ, sağ bek oyuncusuna geldik.
Steal the ball.
Şu iki bin on sekizde Dream League şeyde Türkiye Ligi de olsa keşke ya. Galatasaray, Fenerbahçe. Sabri falan aldık sağ beke. Şimdi hadi ya, ne oluyor ya? Bugün direklerle bir sorunumuz var bizim. Üçüncü direk bu. Şimdi orta. Orta geliyor. Vurdu. Çok yükseğe vurdu.
Ve maç bitiyor gençler. üç bir kazanıyoruz kupada. Ve bakalım bir sonraki turda rakibimiz kim olacak, şu şekilde ilerleyelim. Çok e, deplasmanda olduğumuz için çok düşük ödül verdi. Abubakar on bir oyun boyunca sahalardan uzak gençler. Bayağı bir sakatlık geçirmiş Abubakar. Şimdi Frey'i mi oynatsam forvette, bir saniye. Frey sağ kanat mı? E, sağ ayakmış ama sağ kanatta oynamıyor. Şöyle yapacağım. Fre, e, Gökhan Töre'yi çıkar. Buraya Frey'i koy. Gökhan Töre forvet ama sağ veya da solda oynuyor. Sağda oynuyor pardon. Ama forvette oynasın bu şekilde Gökhan Töre. Bir sonraki maçımız kupada Milan'la olacak. Şimdi bu arada ligde kimler var? Genoa ve derbi maçları olacak galiba. Liderliğe zirveyi bırakmayan bir takım var. Vigo. Biz mahsus geçen bölüm bir maça yenildik çünkü e, heyecan olsun diye ligde. Bu takımla maçımız olacak. Ne zaman olacak bir bakıyorum. Geli bölüm Milan'la ve o rakiple olacak. Umarım kaybetmez. Bugün Genoa ve derbi ile oynayacağız. Hemen maça doğru gidelim. dokuzuncu hafta maçımıza başlayalım. Evet, başlıyoruz şimdi. Can verdi pası Töre. Töre de veriyor pası Çolak'a doğru. Çolak solda. Çolak biraz yavaş ya. Siz, herkes diyor stamina falan diyor ama Çolak yavaş. Töre daha hızlı. Şimdi orta geliyor. Geldi orta. Özil. Özil vuruyor. Özil ne yaptın öyle? Havada çift tekme mi attı? Bir şeyler oldu. Bir tane tekrar izlemek istiyorum. Burada orta geldi. Özil uçarak bir tekme vurmayı istedi ama kalecinin üzerine gitti. Şimdi Töre'den orta geliyor. Orta geldi. Kimse vuramadı. Oha, bir enteresan bir oyuncunun önünde kaldı. Bir saniye. Sen iyi vuramazsın. Şöyle ver. Şöyle ver. Çolak. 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 Çolak tekrar yap ortayı. Gökhan Töre'ye gelmedi. Şimdi sağdan ismini bilmediğim bir oyuncuyla atağa çıkıyoruz. İsmi gözükmedi. İçeri doğru bir orta yapacağım. Sen ne işin var dostum burada? İçeri doğru verdim pası. Töre. Yap ortanı içeri doğru. O da olmadı. Özil. Özil yap ortanı içeri. Ağzını kırayım, bir orta geçmedi be. Şimdi soldan Töre ile yardırıyoruz. Gökhan Töre gidiyor. Töre gidiyor. Töre, şu adama bir çalım attım güzel. Ama dönüşte topu toparlamam biraz sıkıntıydı. Orta geliyor. Erdinç vur. Oh, şu Erdinç vuramıyor ya. Şimdi baskı. İçeri doğru yap ortanı, yaptırmadılar. Yaptırmadılar, alamadık tekrar geri. Aldım tekrar. Şimdi verdim pası. Erdinç. Erdinç. Erdinç yaptı ortasını. Töre'ye doğru. Töre'ye gelmedi. Özil'in önüne düşseydi iyiydi. Özil o aldı ama serbest vuruş oldu. Görüntüle ikinci yarıdan bakalım ne olacak. İlk yarıda gol sesi çıkmadı. İkinci yarıda neler olacak? Ee, Arda Turan'ın yokluğu belli ediyor mu ne? Anlayamadım, neyse. Şimdi Gökhan Töre güzel. Aradan atacağım ama adam nereye gittin? Çok sağa çekildin gittin. Şimdi içeri doğru pasını verdim. Can'a doğru. Can'a Can Can Can. Alırdın Can. Gökhan Töre çıkıyor. Long oyuna giriyor.
Şimdi pası kullandık. Dostum çekilmeyin bir Özil. Özil bir saniye sıyrılamadık. Emrecan topla buluştu. Emrecan şimdi Çolak'a verdi. Çolak yardı. seksen dördüncü dakika. Bugün çok kötü, çok berbat oynuyoruz. seksen dördüncü dakika ağzını kırayım. Çolak koşamıyor ya. Dakika seksen sekizinde durmadan trollüyorlar ya. Durmadan tam videoya girdiğim zaman gençler. Videoya girmeden önce kimse gelip gitmiyordu. Videoya girdim durmadan e, insanlar gelip gidiyor. Ve ondan dolayı bir türlü oyuna odaklanamadım. Long umarım offside'de değilsin. Ya Long offside'e bir çıkma ya. Bir seni görüyoruz offside'desin. Artık maç bitti. Bir de berabere kaldık. Artık
Game so far.
ileri doğru kaldırdım.
With the striker.
Verdim Long'a. Long. Ya yaptım, niye yapmadın ya? Kendi ekseni etrafına dönmesini istedim. Yapmadı ya. Yapmadı ya. Çektim parmağımla, yapmadı ya. Son dakika golü atacaktık, olmadı işte.
And it's finished
Bitti maç ya, bitti ya. Böyle bir şey olamaz ya. sıfır sıfır nasıl biter ya?
But they'll be aiming to get on the score sheet next.
Bu beraberlik bizi bayağı bir riske soktu gibi. Ee, bakalım gele bölüme, heyecanı gele bölüme bırakıyoruz. Derbi karşısında muhakkak galibiyete uzanmamız lazım. Bu oyunu yeni güncellemem geldi, benim haberim yok. Oyun bayağı bir zorlaştı mı yoksa ben bu günümde değilim bilmiyorum, bir şeyler oluyor açıkçası. Yeni transferler var mı ona bakacağım. onuncu hafta derbiye karşı oynayacağız. Bakalım bu hafta ne olacak. Hemen maça doğru giriyoruz. Muhakkak galibiyetle çıkmamız lazım. Yoksa bu maçta da beraberlik bizi e, bitirebilir.
This is the eleven unveiled by the home team.
Rakibin dizilişi bu şekilde. Bizim dizilişimiz dört dört iki'de. Şimdi bu arada forvete Long'u koysaydım iyiydi. Gökhan Töre'yi çünkü beğenmedim. Ee, Türk olsun dedim. Forvete Töre'yi koydum ama olmadı. Töre. Şimdi ver pası aradan veremedi işte. Olmadı. Can. Can ver pası. Erdinç gelişine gömçür. Gökhan Töre kaldırdı topu Erdinç'e doğru. Erdinç göz kontrol. Erdinç. İşte bunu yapması istemiştim demin. Bunu yapması istemiştim Long'un ya. Kendi ekseni etrafına dönecektim, defansı geçecektim, golü atacaktım son dakika ama işte olmadı. Burada döndüm bu şekilde. Bunu yapmak istemiştim Long'da da.
And we're back underway here.
Erdinç gidiyor. Erdinç gidiyor. Aradan sıyrılır. Erdinç tekrar dön. Erdinç döndü. Erdinç. Erdinç. Etrafı kapalı. Adam yapabilecek bir şey yok. Şutu da çektik. Şimdi topu aldık tekrardan, ismini görmediğim oyuncuyla gidiyorum. Şimdi pası verdim sağ kanata doğru. Aldı. Güzel. Sağ kanata. Orta geliyor içeri doğru. Orta Erdinç. Erdinç'e neye geliyor ya? Arkada Töre'ye gelse ya. Şimdi tekrar topu aldık. Verdim pası. Tekrar pas. Geç verdin ya. Geç verdin. Geç verdin. Ama offside değilmiş. Gökhan Töre'ye atıyor. otuz ikinci dakika. Güzel paslaşma sonunda. Offside var sandım ama yokmuş. iki sıfır oluyor. Burada pas. Tekrar pas. Offside sandım ama yokmuş. Ceza sahasında rakip ceza sahasına girme çabaları girdi. Girdi. Kestik güzel. Son anda kestik. Verdim pası. Töre. Şey pardon Erdinç. Erdinç. Erdinç gidiyor. Erdinç Töre'ye doğru pası verdi. Gökhan Töre gidiyor. Gökhan Töre hızlı. Gökhan Töre. Gökhan Töre. Gökhan Töre. kırk beşinci dakika. Sol alt köşeye atıyor. Güzel bir gol atıyor. Gökhan Töre'den açıkçası Ee, neydi? Çekindiğim için korktum. Neydi? Bir şey vardı aklıma gelmedi ama o söz. Gökhan Töre'yi forvette bir şey yapamayacak sanıyordum ama yapabiliyormuş açıkçası. Long Abubakar aratmıyor. Ama Erdinç arattırıyor tabii ki de. Özil. Özil topu aldı. Özil. Özil gidiyor. Gidemedi. Sıyrılamadı. Özil baskı sonuç buldu. Özil kaldırdı topu Erdinç'e doğru. Erdinç. Erdinç aldı tekrar. Erdinç aldı. Erdinç güzel hareketler derken yine kaptırdı. Olmadı işte. Pas aktartıramadılar orada. O da basmama rağmen gitmedi pas. Rakibi kestik güzel. Şimdi verdim pası Erdinç'e doğru. Erdinç şimdi topu Gökhan Töre'ye doğru kaldırdı. Gökhan Töre'ye geçti. Hat-trick yapma şansı vardı. Yok, olmadı işte. Şimdi baskı olmuyor, baskı sonuç bulmuyor. Baskı sonuç buldu. Gökhan Töre'ye indirdik topu. Gökhan Töre, Gökhan Töre döndü eksen etrafında. Gökhan Töre, Gökhan Töre atıyor. altmış yedinci dakika hat-trick yapıyor Gökhan Töre. Burada Gökhan Töre'ye kaldırdık. Gökhan Töre göğüs kontrol geriye döndü. Bu hareketi yaptı. İşte bunu istiyordum Long'dan ama olmadı o zaman. üç dört sıfır oluyor. Şimdi tekrar atak çıkma çabaları. Verdim pası Çolak'a doğru. Çolak.
And that's lofted upfield.
Çolak yanlışlıkla hızlama tuşu yerine pasa bastık galiba.
Good, clean game so far.
Defanstan söktü aldı Erdinç. Erdinç. Faul var hoca. Hoca faul var. Özil. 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 Özil'di galiba. Mesut Özil atıyor uzun zamanlardan sonra. Burada pozisyon. Özil şeye faul var orada, vermediler işte free kick'i. Burada şutu çekiyoruz toparlarda. yetmiş altıncı dakika. Şimdi Can baskısı sonuç buldu. Can gidiyor. Can, Can dönüşte izin vermediler. Şimdi tekrar baskı gelecek mi? Özil bir saniye.
The opposition are still trying to get back into the game.
Bir saniye dostum. Kestim güzel. Veriyorum ileri. Özil. Özil şimdi aradan ver. Erdinç'e doğru. Erdinç şimdi Töre'ye doğru ver. Töre de sola sola gidiyor. Ben anlamıyorum. İçeri içeri gideceğine. Gökhan Töre. Gökhan Töre. Gökhan Töre. seksen altıncı dakika. Fark altıya çıkıyor.
Tidy finish there. Look what it means to the player. They'll be hoping to add more to his tally.
Burada Gökhan Töre vuruyor top ağlarda. seksen altıncı dakika fark altıya çıktı. Bakalım bu dakikalardan sonra neler olacak. Şimdi baskı sonuç buldu. Gökhan Töre yanlış değilse bu topu kaldırdım. Erdinç'e doğru ama geç, geçmedi. Gökhan Töre yine top Gökhan Töre'de. Gökhan Töre o da pas vermeye çabalarına rağmen Gökhan Töre'de kalıyor ve doksan artı ikide Gökhan Töre atıyor. Orada ne kadar pas vermeye çalışsan da yine de Gökhan Töre'de kalıyor top. O da uğraşmalarına rağmen Gökhan Töre'de kalıyor. Gökhan Töre yine de bak burada. Gökhan Töre pas verecektim olmadı. Defans ayak koya koya derken bizde kaldı. Şut çekiyoruz top ağlarda. Rakip kalecinin kalecisi tır çıkıyor. yedi sıfır oluyor. Bu arada sıfır yedi oluyor.
Another goal from this brilliant And the fourth official has indicated two minutes.
Şimdi maç her an bitebilir. Maçın bitmesini dört gözle bekliyor rakip. Şimdi sağdan gidiyoruz, hoca faul var. Son da verdin yani. Frikikimizi vermedin, bunu verdin. İçeri doğru. Orta geliyor. O Gökhan Töre. Yine orada Gökhan Töre. <laughs> Yine doksan artı iki. Yine Gökhan Töre. İki hat-trick yapıyor adam. Çift hat-trick. Çift hat-trick. Burada göğüs kontağı, şut top ağlarda. Pozisyonu tekrar tekrar izledik. Gökhan Töre çift hat-trick yapıyor. Sonunda faulümüzü ve maç bitiyor. Maç bitmese yine gol geliyordu. Rakip sekiz sıfır yeniliyor. Aslında sekizinci gol atmasam iyi de neyse. Boşver. Maçın adamı Gökhan Töre oluyor. Başka kim olacak? Gökhan Töre'den kuşkulanıyordum açıkçası. Kelime aklıma geldi. Bu, bunu demek istiyordum demin. Kuşkulanmama rağmen Gökhan Töre altı tane gol atarak benden nasıl kuşkulansın hocam diyerek bu şekilde bana bir ders verdi Gökhan Töre. Artık forvetin değişmezleri olabilir Gökhan Töre. dört dört üç taktiğinde aslında sağ kanat oyuncusu Gökhan Töre ama yapacak bir şey yok. dört dört üç taktiğine alışamadım açıkçası. Belki dört dört üçte de geçebilirim ilerleyen zamanlarda. Transferlerde Messi var. Messi'yi alamayacağız çünkü Türkiye Ligi'nde oynayan ve Türkiye milli forma giyen ve Türkiye isimli olan, Türk asıllı olan oyuncular alıyoruz. Def şu Şecu'yu hala açılmadım. Şecu'ya bakıyorum ben. Şecu'yu transfer edeceğim. Hala açılmadı ya. Bu oyuncu niye açılmıyor anlamıyorum. Defansa bir adam lazım. Defansa başka bildiğim Türkiye'de oynayan, bir dakika, Dani var galiba. Bir zamanlar Galatasaray'da oynayan. O da kitli. Tabi hala Türkiye'de oynuyor mu bilmiyorum açıkçası. Neyse gençler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.